Anne.
<laughs> Merhaba. Dur şuradan bakayım. Merhaba Umay.
Ama buradan geçemem ki.
Geçersin. Uzanarak geçmen gerekiyor. Geç bakalım.
Ama bu boş.
Komşu komşu hu hu.
Oğlum geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Dağ nerede?
Yandı bitti kül oldu.
Oo, ma, şey, o, zeha, kıyı içeride ya.
<laughs>
Ana bak şimdi ben. Buradan tırmanırsam koyayım gücünün ayakta.
Evet, kolların ayakların güçlenir. Bu parkta hep böyle sarıyla mor.
Buraya da düşebilirim.
Evet, sarı ve mor ağırlık.
Ellerimi de yapabilirim. Ay.
Umay çok başarılısın.
Kayayım mı?
Kay bakalım. Merhaba.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ay ya. Siyah.
Islak mı? Aa, ıslandın mı?
Hayır. Hiç yapmadım.
Dikkat edelim. Bir şeyler yiyecek misin?
Yok ya. Bak. Hayır.
Aa, buraya da tırmanabilirsin Umay.
Tamam ama bak şimdi.
Öyle değil bak. Bu aşağıda, bu sarı. Sarıdan sonra mor. Mordan sonra tekrar mor. Böyle teker teker çapraz şeklinde çıkacaksın. Evet. Şimdi tekrar mora çık. Çık çık. Ama korkmana gerek yok.
Korktum. Bak.
Hı. Hadi bakalım.
Böyle de koy.
Hadi hadi bakalım. Burada dengede yürümeye çalışıyorsun galiba Umay'cığım. Çok rüzgar var.
Anne. Kaydı. Anne ben seni. Bak.
Tırman bakalım. Korkmak yok.
Tamam.
Evet. Dengede duruyorsun. Çıkıyorsun, çık. Çık hadi çık. Çık bakalım.
Ama acıktım ben.
Tamam hadi yemek yiyelim. Sana yemek yapayım.
Yemek var ya.
Piknik gibi getirmiştik sana. Patates kızartması getirdim sana.
Ama video çek. Videodan tamam mı? Anne ben tırmanayım mı?
Hadi gel.
Buna tırmanayım mı?
Tırmanabilecek misin?
Ama bu biraz daha büyük geç.
Aa, ayakkabının bağcığı çıkmış. Gel bağlayalım.
Ama bu biraz daha büyük geçin.
Galiba.
Bak burada büyük yazıyor.
O zaman ona binmeyelim.
Küçük benim için.
Hadi gel.
Aa bak gölge tırmanayım.
Çocuk tırmandım.
Gölgesi. Hadi gidelim.
Sen de tırman.
Görüşürüz.